15 Haziran'da Sayın Sakarya Büyükşehir Belediyesi Ekrem Yüce Başkanımızın talimatlarıyla cankurtaran hizmetine başladık. O günden bugüne de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Bugün bayramın dördüncü günü. Asıl yoğunluğumuz bayramda oldu. Toplamda 183 vakamız oldu. 3 tane ilçemizde Kaynarca, Karasu, Kocaali. Bunun 81'i bayramda Arife günü ve 4. gününe kadar olan kısımda oldu. 11 tane 112'ye sevk ettik. Çok şükür denizde arama çalışması yapmadık. Toplamda 45 kulemiz var. 4 tane jet ski'miz var. Bir tane botumuz var. 2 tane de aracımız var. Bu şekilde müdahalelerimizi yapıyoruz. 45 kulede toplamda 61 can kurtaranımız çalışıyor. Sabah 10'da başlıyoruz. Akşam 7'ye kadar mesaimiz devam ediyor. Bu süre zarfında olabildiğince vatandaşları güvende tutmaya çalışıyoruz. Sezon 15 Eylül'de bitecek. 15 Eylül'e kadar bu şekilde yoğun tempoyla çalışmaya devam edeceğiz. Asıl problemimiz sahilde karşılaştığımız ailesi olmayan çocuklar. Gözden kaçıyorlar, evden habersiz şekilde denize geliyorlar. Ailelerin burada olduğunu söylüyorlar. Can kurtaranlar bunu fark ederse çıkartıyor. Ailelerden burada çocuklara özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü çocuklar herhangi bir boğulma ibaresi göstermediği için sessiz sedasız boğulabiliyorlar. Burada önceliğimiz çocuklar. Can kurtaran birden tüm kulelerin dikkatine. Arkadaşlar çocuklara özellikle dikkat edin. Ailesi olmayan çocukları sudan çıkartın.
Anlaşıldı amirim.
Kule 11.
Sonuna kadar memnunuz. Güvenliğimiz daha sağlıklı, iyi bir şekilde gidiyor. O yüzden yani her zaman burada olmaları bizim için memnuniyet verici. Zaten diğer yerlere gitmiyorum. Daha çok buraya geliyorum. Çocuklarım da rahatlıkla girebiliyorlar.
Yani gayet memnunuz. Sürekli göz önünde oluyorlar. Hiç hani işlerini ihmal etmiyorlar. Gayet ciddi ve başarılılar. Ben 4 seneden beri buradayım. Hep aynı yerdeyim ve aynı arkadaşlar gayet burada güvenli. Yani hiçbir problem yaşamadım bu zamana kadar. Gayet güzel bir şekilde işlerini yürütüyorlar.
Arkadaşlar dubaları geçmeyelim. Dubaların bu tarafına.